PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
P F G stüdyolarından herkese merhabalar, mutlu günler değerli futbol severler. Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler. Değerli yorumcularımız Çağatay Kuş ve Erol Kopuz eşliğinde mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle olacağız. Bakalım nasıl bir mücadele göreceğiz bugün sahada. Dileriz keyifli bir maç olur. Ve şimdi marşlar okunacak. Anladığımız kadarıyla dört beş bir tarzı bir dizilimle sahada göreceğiz bugün onları. Mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Mahmut Tekdemir. Zeki Çelik. Kendini topun gerisinde buldu. Hakem düdüğünü çaldı, faul.
Topu gelişi güzel bir şekilde uzaklaştırıyor. Ve Ozan Tufan. Ozan Tufan. Merih Demiral. Mahmut Tekdemir. Cengiz. Yetişiyor defans. Evet, istediği gibi gitmiyor top. Roberts. Öne oynadı. Müdahale zamanında. Zeki Çelik. Top çizgi dışında taç. Top yine dışarıda ve taç. Ve Allen. Şut şansı. Top dışarıda out. Mahmut Tekdemir. Ramsey. Gareth Bale. Mepham. İlerliyor. Merih Demiral. Müdahalesi var. Karar faul. Cengiz bir müdahaleye maruz kalıyor orada ve faul.
Cengiz. A milli takımımız Türkiye henüz ciddi bir pozisyon yakalayamadı rakip kalede şu ana kadar. İsabetli pas. Tam zamanında girdi araya. Yusuf Yazıcı ve Hakan Çalhanoğlu. Zeki Çelik. Mahmut Tekdemir. Mure rakibini faulle durdurdu. Müthiş yükseldi. Harika bir kurtarış kaleciden. Ramsey topu kazandı. Ve Hakan Çalhanoğlu. Kayarak bir müdahale. İtirazlar var fakat hakem oyun sürsün dedi o noktada. Ramsey çok dikkatli o noktada. İyi karşılıyor orada. Ve Ramsey. Alen. Burak Yılmaz ileriye doğru sokuluyor. Net bir pozisyon, karar faul. Sarı kart mı? Hayır, hakemden sözlü uyarı geldi. Uzun bir top ama nereye? İleri oynadı. İyi karşıladı rakibini. Ozan Tufan. Maçın ilk devresi bitti. İkinci yarıda tekrar buradayız. Her iki takım da henüz gol sessizliğini bozmuş değil. Şimdiye kadar heyecanlı bir maç olsa da hala gol yok. A milli takımımız Türkiye soyunma odasına golsüz gidiyor. Maç oldukça sakin ve temkinli geçiyor. Her iki takımdan da gol beklentileri var. Bakalım ikinci yarıda bizde neler bekliyor olacak. İkinci devre başlıyor. İlk yarıda gol sesi çıkmamıştı ve ikinci yarı başlıyor. Skor sıfır sıfır. Ozan Tufan. Mure. Atak etkili. Ve Burak Yılmaz.
Daniel James. Ramsey. Pas sol kanada. Mahmut Tekdemir. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Hızlıca kesti topu. Yardımcının uyarısıyla orta hakem pozisyonu offside olarak değerlendiriyor. Evet, karar faul. Bu dakikalarda fiziksel mücadeleler izliyoruz. Mahmut Tekdemir. Ara pas düşüncesi. Doğrudan en geriye oynadılar. Morel. Mure. Tehlikeli olabilir. Daniel James. Daniel James. Daniel James. Söktü aldı topu. A milli takımımız Türkiye serbest vuruş kazandı. Sarı kart çıkıyor. Merih Demiral ve Hakan Çalhanoğlu. Zeki Çelik. Merkeze doğru. Ramsey pozisyonu kovaladı orada. Ve Bale. Roberts. Roberts ileri uzattı topu. Ve Burak Yılmaz. Sağlam bir müdahale. Orada bir müdahale var. Evet, karar faul. Hakem sarı kartı gösterdi. Yerde oyuncu var bu arada. Hakem sağlık ekiplerini çağırdı şimdi.
Zeki Çelik ve Hakan Çalhanoğlu. Yedek kulübesi hareketli, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Dogyer. Dogyer öne doğru uzatıyor. Hakan Çalhanoğlu. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona eriyor. Karşılıklı atakların ve önemli pozisyonların yaşandığı bir maçtı desek yanlış olmaz. Sahada kazanan çıkmadı. Maç golsüz bitti. Evet, canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm P F G ailesine teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar. Hoşça kalın.
Ladies and gentlemen, this is the last change of the team. Number five,